Evet dostlar, hepiniz yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu başlangıç videosu mu olacak yoksa devam videosu mu olacak bilmiyorum ama şu an başlangıcı atıyorum. İnanılmaz bir video ile karşınızdayım. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi araba alıyorum ve araba yolculuğuna çıkıyorum. Normalde çok daha rahat, chill bir video çekecektim ama o kadar stresli ve sıkıntılı şeyler yaşadım ki son 48 saat içinde. Ben de normal çekemedim, kusura bakmayın. Onun için daha böyle anlatacağım, ne yaptım, neler yapıyorum, ne alacağım. Bunun üzerine bir video olacak. Uzun olabilir. Şu an yolun yarısındayım. Bozeman'a gideceğim. Araç Bozeman'da sıfır araba alıyorum bu arada. Araba sürpriz olsun. Araba muhteşem bir araba. O kadar heyecanlıyım ki uyuyamıyorum ama çok fazla sıkıntı, stres oldu. Onun için çok detaylı anlatmayacağım. İlerleyen zamanda çok daha rahat olduğunda anlatacağım. Şimdi yol 5 saatte, 3 saattir araba sürüyorum. Bir benzin aldım. Bir de video başlangıcını da yapayım dedim. İlerleyen zamanlarda neler olduğunu hepsini tek tek anlatacağım. Benim şimdi basmaya devam etmem lazım. Çünkü dealership 6'da kapanıyor. Yaklaşık bir 3 saatim var ama yolu 1,5 saat içinde tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi ben hemen yola koyulmaya devam edeyim. Evet dostlarım, herkese yeniden merhabalar. Abi otel odasındayım. Ne yapıyorsun diyecekler için inanılmaz zamanlar yaşıyorum şu anlık. Dediğim gibi bir önceki videoda, bir önceki video değil, bundan önceki kesitte şey demem lazım. Araba alıyorum, sonra ne olacak diye ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Aslında bu vlog çok güzel olacaktı. Her şeyi planlamıştım ama dealership içine ettiği için garip grup benim kesitlerimin olduğu bir video olacak. Şimdi ben normalde bu videoyu farklı şekilde çekecektim ama şu an otelde boşum, çekebilirim diye şu an çekiyorum. Bir önceki video çile videosunda araba almadığımı söylemiştim. Uzun zaman işte bir yıl kalıp ona göre plan yapmayı düşünmüştüm. Ama işte planlarda sıkıntı çıktı. Çünkü artık iş değiştirme vakti gelmişti ve başka işlere gitmem için araba lazımdı. Onun için araba arayışına ben başlamıştım zaten. O video öncesinde de bir iki aydır bakıyordum. Yani yeni yıldan beri. Ve çok düşündüm, taşındım. İkinci el mi alsam, araba sıfır mı alsam, bakıyorum, bakıyorum. Burası uzun olabilir bu arada dostlar. Tamam mı? Şimdi sıfır Toyota Corolla bakıyordum. Benim arkadaşım da onu kullanıyordu. Ve sedan, hybrid alacaktım zaten. Gaz mileage'ı, DoorDash falan yapacağız malum. İyi yakıt ekonomisine sahip bir araç lazım. Baktım işte 23.000 dolar.
Sonra Facebook'tan da baktım, Craigslist'ten de baktım. 2021 böyle Toyota Corolla'lar 17-16 bin lira. Baba ben azıcık daha koyarım 7 bin dolar falan. Toyota Corolla alırım diye düşünüyordum. Çünkü sıfır abi, öteki 50 bin mile'da 2020-21 model, anlatabildim mi? Bir de olduğum bölgede çok fazla sıfır araç, sıfır dedim, ikinci el araç yok. Sonra işte bir yandan da artık arabayı söyleyeceğim, RAV4 aldım. Dedim ki RAV4 mu alsam hibrit? Sonra bakıyorum MPG'si çok iyi, 40. Zaten bundan ötesi Toyota Prius, o da 55. Biraz çılgınlık yapayım. Azıcık araştırdım. Çok hoşuma gitti. RAV4'un özellikleri olsun, SUV olması lazım. Olması lazım ne ya? Olması, böyle dizaynı, iç dizaynı, kocaman geniş ekranı olması. Ben azıcık böyle şeylere de teknoloji sevdiğim için bağımlıyım. Yani hoşuma gitti. Corolla, bir de Montana'dayız abi. Buranın kültürü trucklar, SUV'ler, truck almayı da düşündüm. Toyota Tacoma bakıyordum, Dodge Ram falan bakıyordum. Ama abi onların MPG'si 22 yani hiç mantıklı değil. Gerek de yok ama çok güzel araçlar. Chevy, Silverado falan hepsine bindim. Hepsine de aşık oldum. Ama mantıklı düşündüğüm zaman şey yok yani, mantıklı değil. Şimdi bir de güzel de param var. Aldığım zaman abi şunu alayım, uzun süre kullanayım kafasındayım. Ve uzun süre kullanmak için de şey iyi yani, iyi bir brand seçmem lazımdı. Subaru ile Toyota'ya baktım. Chevy'ler falan o kadar da iyi değil. Dodge o kadar da iyi değil. GMC'ye baktım. Yani o fena değil. Toyota price da koruyor ve uzun süre de gidiyor. Onun için bu Toyota bakmaya tek tek devam ettim ben. Şimdi bu arada güzel param var. Ben istersem şöyle arabalar da alabilirim. Şu an buralara büyük ihtimalle güzel arabalar koymayı hedefliyorum. Ama mantıklı olanı yapmam lazımdı. Bugün de yeni uyandım. Şu an video çekiyorum işte dediğim gibi. RAV4'a bakıyorum işte. Çok hoşuma gitti. Almaya karar verdim. Bizim oradaki Toyota'da ikinci el baktım. Abi ikinci el fiyatları şöyle. Sıfır fiyatları şöyle. Anlatabildim mi? Umarım dediğim şeyler oluyor. Dedim ki sıfır alayım. İkinci elleri bunların 2021 model abi 37 bin ona vereceğime giderim 5, 3 bin daha koyarım. 3-5 daha koyup sıfır alırım. Neyse gittim işte bakıyorum. Bizim oradaki Toyota'da XLA modeli vardı. İngilizce söylemeyeceğim bunları. Alarm çalıyor.
XL modeli vardı. XL alacaktım. Sonra vazgeçtim. XSE'ye aşık oldum ben. Üstteki siyahlar, jantlardaki siyahlıklar, azıcık daha sportif olması. Aynı MPG bu arada. İç dizaynındaki şeyler ve teknolojik stuff'lar daha fazla olduğu için XSE almayı düşündüm. Bu XSE de RAV4 2025 Hybrid'in en iyi serisi. Demişken almışken bunu alalım. Paramız var. Neyse işte bizim oradaki yoktu işte Mart'ta gelir falan dediler. Ben de bekleyemem. Uzun zamandır uğraşıyordum. Sonra Bozeman'daki Toyota'ya baktım, vardı. Çevredeki diğer şehirlere de baktım, yoktu. İşte dedim ben böyle böyle araba alacağım. Buradaki Toyota'da yok. Transfer yapıyor musunuz? Buradan alsam etsem nasıl oluyor? Adamlar da hiç sorun yok, transfer ederiz aynı state'te falan dedi. Ben de dedim ki tamam ya da ben belki gelip alırım dedim. Tamam dedi onlar da. Sonra işte bana şeyleri attılar, imzaladım, ettim. Tamam, benim oldu artık araç. Finance'la alıyorum bu arada arabayı. Tamam mı işte 2 hafta önce Salı'da dediler ki, dedim ki ben bu hafta hava çok kötü, haftaya geleceğim. Haftaya salı dedim. Benle ilgilenen kadın da dedi ki tamam salı gel. Salı ya da çarşamba gelebilirim dedi. Salı gel, ben çarşamba şeyim dedi. Müsait değilim dedi. Off'dayım dedi. Ben de tamam dedim işte şey yaptık. Öyle şey yaptık. Sonra ben araba kiralayıp gitmem lazım. Arabayı kiraladım pazartesi günü. Ben yola çıkmayı düşünüyordum. Salı günü arabayı alacağım ama bir gün Bozeman'da kalayım diye plan yaptım. Sonra işte yazdım bunlara, geliyorum. Dediler ki gelme, banka halen finance onaylama. Ben de nasıl kaç saattir, kaç gündür, haftalardır bekliyoruz. Nasıl filan dedim işte kredi geçmişin olmadığı için. Var da benim kredi skorum 750. İlk defa finance kullanacağım için filan çok fazla bir background check'e maruz kaldım. O yüzden. Sonra işte bir gün onu bekledim ama nasıl stres, çünkü araba kiraladık filan. Sonra işte bir günlük kiralamıştım. Sonra araba şeyini uzattım ben. Sonra aradım işte. Sonraki gün oldu, salı günü oldu. Dediler ki good news, onaylandı. Ben dedim ki tamam geliyorum. Dediler ki gelme. Ben dedim yine ne oldu? Çünkü artık sıkıntı çekmeye başladım. Çünkü evde oturuyorum sadece. Sonra dediler ki bankanın bize parayı atmasını bekliyoruz. Ben de dedim ki zaten onaylandı, atmayacaklar mı? Ben yola çıkayım. Yani 24 ile 72 saat arası sürebilir. Onun için gelmemeni tavsiye ederiz. Çalışıyormuşsun ben dediler zaten. Evet dedim. Çok zamanım yok dedim. Sonra tamam mı? Şey oldu. Sonraki gün oldu. Çarşamba günü. Çarşambada çalışıyordum. Akşama off aldım malum. Dediler ki tamam onaylandı, gelebilirsin. Sonra geliyorum. Ya bir saatlik yol kalmış. Arıyorlar neredesin, ne yapıyorsunuz? Yes sir'lı falan konuşuyorlar. Hoşuma gidiyor bu arada. İşte bir saatlik yol kaldı. Yine mi problem var dedim ben. Evet.
Yav sensörü bozulmuş. Çok soğuk. Bu Bozman burası. Eksi 20, eksi 30. Ben de dedim nasıl sıfır araç bozulabilir dedim. Dediler ki işte çok soğuktan sensör hasar yemiş. Onu değiştirelim dediler. Ben de baktım internetten, tamam dedim. Zaten garantili 3 yıla kadar. Onun için yani sıfır araç almanın da güzelliği bu. Garantili olduğu için tamam dedim. Dediler ki işte arabayı çıkartamazsınız ama size iki opsiyon sunuyoruz. Size araba verip rental car onunla gidebilirsiniz. Ya da ben de dedim ki çok yorgunum falan dedim. Ben arabayı almadan dönmek istemiyorum dedim. Empty hand dönemem dedim. <laughs> Çok güzel bir cümle kurmuştum da unuttum. Onlar da işte yani ben tamam size otel ayarlayalım falan dediler. Adamlar Hilton'dan otel ayarladı bana king size. Size şimdi onu da göstereyim. Sonra ve bana 2025 model RAV4'ün normalini verdiler bu arada. Aa, çok güzel araç. Çok aşık oldum. Ve abi inanılmaz kazalar oldu yani. Bugün iki kaza gördüm. Şöyle göstereyim size videosunu da. Yani çok dikkatli olmak lazım. Ben buraya Chevy Malibu ile geldim. Bok gibi araç. Hiç beğenmedim. Hantal. Araba sadece bir kez kaydı. Onu da ben bile bile kaydırdım. RAV4'e geçtim. Araba iki kez kaydı. İki kez kaydı araba ve istemsizce ve çok yavaş gidiyordum. Nasıl böyle oldu? Azıcık tırstım yani. Koca RAV4 all wheel, abi konuşamadım. All wheel drive. Öteki götü boklu Malibu 2 wheel drive ile dümdüz yolda yani 90 mpg ile falan gidiyorum. Hayvan gibi bastım. Bugün işte yazdım olacak mı işte bekliyoruz falan dediler parttan. Bugün işte inşallah olursa öyle döneceğim. Yoksa bana zaten araba verdiler RAV4. İstersen bununla git. Geldiği zaman ben sana göndereceğim bedavaya. Oradan transfer yapabiliriz dediler. Bana da şey demişlerdi. İstersen gelme ayın 18 Şubat'ında transfer sana yollayacağız dediler. Sonra ben bunları aradığımda da 18 dolu 25'i olur dediler. Ben de dedim ki benle dalga mı geçiyorsunuz, ben geliyorum dediler. Sonra işte geldik, işte böyle sıkıntılar yaşadık. Ama geç olsun güç olmasın. Şu an iyi adamlarla şey yapıyoruz, kontak halindeyiz. İnşallah olur. Böyle bir şey yaşadım. Size şimdi bana tuttukları oteli göstereceğim. Hemen geçelim. Dostlar normalde ben işte bayağı bir hazırlık yapmıştım. Ama buraya gelip kalacaktım ben de. Öyle bir plan yapmıştım. Ama dediğim gibi olmadı. Sonra işte beni aradıkları zaman da benim hemen yola çıkmam lazımdı. Çünkü yani 5 saat falan sürüyor.
5 saat sadece bir benzin şeyinde durdum. Benzin alırken durdum. Sonra yoksa hep bastım. Çünkü arabayı da vermem lazımdı. Enterprise'dan araç kiralamıştım. Buraya da böyle hiçbir şeyle geldim. Bugün geri döneceğim büyük ihtimalle. Size şöyle bir odamı göstereyim. Azıcık pis olabilir. Bu da bana verdikleri RAV4'ün anahtarı. Bir de bugün ehliyetim de geldi benim. Bugün değil, dün geldi. Dün yolda bile açamadım. Posta kutusuna balagöte bakarken gördüm. Ve güzel oldu. Kahvaltıya da gideceğim şimdi, saat 9 olmuş. Şimdi size şöyle bir oda turu yapalım. Güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Bugün işte gezeceğiz Bozeman'ı. Bakalım sizlerle bir şey çıksın. Odam böyle dostlar. King direkt. Şöyle buzdolabı var kocaman. Burada tabak, çanak, mikrodalga, buralarda bir şeyler var. Tuvaleti en son göstereceğim. Bardak, çanak. Sonra işte böyle bir odamız var. Burada benim hoodie var. Yatak azıcık bozuk arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve bu kadar. Telefonum orada, montum burada. Ve bu kadar dostlar. Şöyle size dışarıyı göstereyim. Polis de geçiyordu. Şöyle havanın soğukluğu zaten eksi 20 dostlar. Yani hava çok soğuk. Eksi 20 dostlar. Böyle bir hava olmaz olsun. Eksi 20 gözüküyor galiba. Tuvalet de güzel. Tuvalete bakayım ben bir. Ama ışığı açamadım ben bunu sabah. Şöyle göstereyim. Tuvalet de tertemiz. Bir duş aldım sadece. Ben de housekeeping yaptığım için bütün havluları ya da ne bileyim çok pis kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü yazık abi, yazık. Hizmet sektörünün bir şeyi bu da. Öyle. Durumlar böyle arkadaşlar. Sizi güncelleyeceğim. Bakalım yeni araba vlogu nasıl olacak. İzlediğiniz için sağ olun. Şimdi ben kahvaltıya kaçayım. Dostlar cidden Max Amerikan kahvaltı yani. Şöyle iki tane elma aldım gittim. Zaten 9'da kapanıyormuş. Abi hemen şunu yaptım. Kadın verdi bana, bir de iki tane de süt çaktım. Bunlar inşallah ishal yapmaz. Yani bir de muffin almıştım Walmart'tan, onu yiyeceğim. Bu buranın değil. Öyle. Valla nerede bizim o menemenler, ne bileyim sucuklu yumurtalar olsun, o zeytinyağı döktüğümüz domatesler, biberler nerede dostlar, bana bir yazın. Ben de oraya geleyim. Şunu şöyle çok süt çıktı bu. İki tane aldık, patladık. Çok süt çıktı. Ben şu elmayı bir yıkayayım geleyim ya. Ya normalde ben çok kahvaltı sevmem ama Bu beleş olduğu için aldım. Normal Türkiye'de de çok kahvaltı etmiyordum ama yine de özlendi. Coco Pops yiyoruz sanki ilkokuldaki zamanlarıma dönmedim değil. Dostlar, azıcık araba hakkında konuşalım. Normalde insanlar işte sıfır araba almayı pek mantıklı bulmuyor ama bu sıfır arabanın lüks modelleri gibi değil yani. Mesela sıfır BMW M4 almak buradaki en stupid şey. Yoldayım, 5 saattir yolda gidiyorum. Sadece bir tane arabanın köşede bozulduğunu gördüm. O araç neydi biliyor musun? BMW'ydi. Ciddiyim, BMW bozulmuştu. Ama çok fazla kaza gördüm. Allah korusun. Dostlar, ehliyetim de gelmişti. Onu göstermeyeceğim ama geldiğini söyleyeyim. Ehliyet videosu da gelecek. Sonra efendime söyleyeyim. Sıfır araç çok düşündüm. Alsam mı, ikinci el mi alsam? Şimdi yatırım da yaptığım için ben finance'la aldım. Bu daha detaylı açıklayacağım. Bu sadece araba alma serüvenine kadar. Arabayı aldıktan sonra arabanın içinde arabanın özelliklerini nasıl aldığımı anlatacağım. Videolar part part gelecek araba konusuyla. Dedim ki abi ben zaten iyi bir şey alacağım. Böyle 3000, 5000'e 157 bin mile'lık araç almayacaktım. Azıcık iyi olsun içi dışı, iç değiştirmeyi de düşünüyorum. Azıcık da nasıl diyeyim kendimi de abi bu yaşta sıfır araba almayacağız da Türkiye'de mi alacağız? Türkiye'de ben mühendis olsam 100 bin TL maaş alsam hiç harcamasam 10 yılda anca böyle bir araba alırım. Yani anlatabildim mi? 10 yılda de azıcık abarttım da yani anladınız 5 yıl. Çünkü bu arabaların şeyi bayağı pahalı yani. Neyse, tamam mı? Burada gayet afford, abi konuşamam. Neydi o kelime? Unuttum Türkçesini. Yani bunu karşılayabilirdim ben. Ben de dedim ki 20 bini bir an direkt kasamdan çıkaracağım, investment yaptığımı söyledim. Böyle part part aylık öderim. Çünkü benim aylık kazancımın kendi giderlerime çıktığım zaman, zorunlu giderlerime çıktıktan sonra yine güzel bir para kalıyordu. Ve o güzel bir parayı da o kadar da save değil de azıcık da böyle kendimize eziyet çektirmeyecek seviyede bir araba alayım. Araba kredisi ödeyeyim. En azından rahat yaşayayım, markete gideyim. Abi arkadaşlarım beni markete götürüyordu. Yazın ben bisikletle gidiyordum. Şu an hava eksi 20. Ben bisikletle nasıl gideyim? İçecek falan alıyorum. Yani sıkıntı oluyor. Bir de yani hep de insanlara yazmak istemiyorum. Genelde kendim gidiyorum. Dostlar, araç lazım ama işte sıfır araç mı lazım, ikinci el mi, bunu çok düşündüm dediğim gibi. İyi bir şey istiyordum. Çok dediler bana 2020-2021 hybrid bakabilirsin. Dedim ki arkadaşlar yok. Ben de dedim ki Yok yani, kimse satmıyor. Sonra bunu bir arkadaşıma dedim. Amerikalı, bu işlerden anlayan. Sonra bana dedi ki neden yok biliyor musun dedi. İlk defa akıllı Amerikalıyla <laughs> karşılaştım. Çünkü herkes çok memnun ve kimse satmak istemiyor dedi. Ben de vallahi jeton o zaman düştü. Cidden markette o kadar az ki, çok çok az. İstediğim aracın hybrid modeli ve genelde hybrid az ve cidden çok doğru. Herkes çok beğendiği için herkes kendine kullanıyor, satmak istemiyor. Cidden doğru. RAV4'ü de öyle şey yapacağım. Karar verdim zaten. SUV istiyordum, büyük bir araç istiyordum. Ben bir de ilerleyen zamanda, çok yakın zamanda yaz öncesi ya da yaz sonrası, şimdi bir şey vereyim, road trip yapacağım. Ve bu road trip de benim hayalim küçüklükten beri. Tamam, buraya para kazanmak için geldik, ettik. Ama 20 yaşında bir daha ne zaman böyle bir imkana sahip olacaksın? Bazı şeyler paradan çok daha kıymetli. Deneyim sen satın alıyorsun abi. Bu herkesin istediği, herhangi bir Amerikan dizisi izlemiş insanın bile buraya gelip, dizisi, filmi bu arada, buraya gelip road trip ruhu vardır yani. Zaten buraya gelen bütün çoğu work and travel'cılar ne yapıyor? Mustang kiralayıp geziyor. Ama ben kocaman SUV kiralayacağım. Ne kiralaması, benim zaten. Pardon. Ve onun içinde yatmalı, kalkmalı, sıçmalı, etmeli, pişirmeli 1-2 aylık travel düşünüyorum. Planımı yaptım. Şöyle bir plan yaptım. Size de gösterebilirim. Ama bu zaten çok daha detaylı konuşacağımız için ilerleyen zamanda bakarız. Dediğim gibi ya yaz öncesi ya yaz sonrası. Yazın neden yapmıyorsun? Zaten herkes yaz yapıyor. Yazın çok sıcak olur. Ve ben yazın çok iyi para yapıyorum. O paranın, yani o para bana lazım. Onun için yazın kesinlikle çalışacağım. Yaz sonrası olur büyük ihtimalle. Eylül gibi başlarım ben de. Ekim olursa Ekim, Kasım oluyor. 2 ay düşünüyorum. Ha, azıcık soğuk. Ama çok fazla Middle'a gitmeyeceğim için Middle West'te sıkıntı yok. Azıcık daha böyle Montana, Wyoming, New Mexico. Sonra aşağı taraflarda ne vardı unuttum. Phoenix falan. Oradan işte Oregon, Kaliforniya falan öyle Washington geçmeyi düşünüyorum. 1-2 aylık bir travel olacak. Ve bunu da video çekmeyi düşünüyorum. Güzel bir şey olmayı o bunun için de aslında araç aldım. Bu RAV4 aldım, RAV4'u. Çünkü tam road trip'lik araç. İnsanlar bunu ailecek kullanıyor ama ben tek olacağım büyük ihtimalle. Orada yatış, kebap, mis gibi, çok geniş haznesi var, bagajı var. Yatabiliyorsun içinde falan. Öyle bir şey yaptım. İlerleyen zamanda zaten bunu çok daha detaylı araştırıp şey yapacağım. Bakalım. Gezeceğiz, edeceğiz. Güzel bir araba aldık. Allah'ın hayırlısıyla.
Şimdi bu kadar. Ben şunu gömeyim. Aklıma geldikçe kamerayı açıp konuşuruz. Yorumunuz varsa siz de yazabilirsiniz. Evet dostlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Mikrofonu açık mı? Evet, açık. Bugün sizlerle beraber Bozeman'da bir gün geçireceğiz. Şöyle bana verdikleri arabayı göstermekle başlıyorum. Daha yeni otelden check-out yaptım. RAV4 alacaktım ben de. İşte benimki bakımda olduğu için bu aracı verdiler. Bu da 2025 XLE. O gösteremedim. Şöyle bir araba. Rented şu anlık. Bana verdiler kullan diye. Kullanıyorum. Benimki olana kadar. Araba muhteşem. Arabaya bayıldım. Benimki daha iyi. Ama bu da gayet iyi. Şimdi saat 10, 10.30, 10.45 falan olması lazım. Ve dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Saat 12'de belli olacak yapılıp yapılmayacağı. Buna göre ya eve geçeceğim, eve doğru sürmeye başlayacağım ya da burada takılacağım. Olana kadar bekleyeceğim. 1-2 saat içinde olurmuş. Gelirse parça, parçanın gelmesini bekliyoruz. Onun dışında hava çok soğuk. Şöyle göstereyim. Eksi 20'deyiz. Hoodie ile çekiyorum ama donuyorum. Aynı zamanda azıcık zor konuşuyorum. Hava buz gibi dostlar. Burada birkaç tane hediyelik dükkan varmış. Oraya gezeceğim, takılacağım, bakacağım. Birkaç tane shop'a gireceğim. Öyle şeyler yapacağım. Burada geleneksel bal satan bir dükkan varmış. Hoşuma gitti. Sizle beraber bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Öyle. Bu arabanın büyüklüğü beni cezbetti. Araba muhteşem arkadaşlar. İçeri geçelim. Oh ve şöyle göstereyim. Saat 10.50'ymiş. Muhteşem bir direksiyon. Benimki de buna benzer olduğu için benimki XSE, bu XLE. Kocaman bir JBL şeylerle donatılmış, hoparlörlerle donatılmış bir araçtayız. Ve kocaman bir ekranımız var. Arkası şu şekilde. Şöyle göstereyim. Çantam burada. Çok fazla eşya almadığım için azıcık patladım. Ve bu şekilde. Şimdi geçeyim ben bir yerlere bakayım. Ona göre bir plan yaparız sizlerle de. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet dostlar, karşınızda yeni arabam 2025 model RAV4 Hybrid XSE. Size şöyle göstereyim. Araç mükemmel arkadaşlar. Araç mükemmel ve uzun zaman boyunca araştırdım ve en iyi yatırımın bu olduğunu düşündüm kendim için. Çok daha detaylı video gelecek arabayla alakalı. Size ama sonunda aldığımı göstermek istiyorum. Rengi olsun, dizaynı olsun. Çok hoşuma gitti. İçi falan muhteşem arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
İç falan mükemmel. Şu an yola çıkacağım için çok detaylı çekmeyeceğim. Eve varınca daha detaylı video gelecek. Ama size ne aldığımı göstermek istedim. Kısa bir şey olsun, özet olsun. Detaylı video gelecek. Beklemede kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi ben yola çıkıyorum.